Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City Mobile'de yeni seriye başladık. Yani artık yeni seri yapacağım GTA Vice City'de. Evet arkadaşlar, açtım geldim.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Oyunun başı bildiğiniz gibi burası.
His head down. Helps people forget. People will remember soon enough when they see him walking down.
Oyun İngilizce arkadaşlar. Türkçe yamasını kurmadım, üşendim.
I poked my head out of the gutter
Oyun böyle başlıyor. Adamımız Tommy Vercetti. Sony tarafından Vice City'ye yollanıyor. Ve Sony de ona 1 milyar verip uyuşturucu parasını vermeye çalışıyor. Yani bir uyuşturucu anlaşması var. Parayı onlara verecek ama para başkalarının eline geçiyor. Para basılıyor. Ve şey gidiyor. Para gidiyor. Sony de Tommy'yi arıyor ki sen benim ya 1 milyarımı getir ya da öldün diyor. Tommy de onun 1 milyarını getirmeye çalışıyor. Amaç bu arkadaşlar oyunda. Adamın 1 milyarını getirmeye çalışacağız ve yeni bir seri oldu bizim için de. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Ve GTA Vice'de oynayacağız. Sonuna kadar bitireceğim. İnşallah. Hemen şuradan. Burada arkadaşlar durmuyorum. Çünkü durunca sapıtıyor. Evet.
Come here and sit on my knees.
Ne? Şu an burada bir telif olabilir arkadaşlar. Evet, yeni bir oyuna başladım. Şuradan görevimize gidelim. Görev tabii. Evet, Tony bizi arıyor. Da buralar geçeceğim arkadaşlar. Yani çünkü oyun İngilizce ve dediklerini anlamadığımız için altyazıları falan da açmadım. Dur, hatta açabilirsem açacağım. İşte yok, açamam ben. Neyse, bari böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar yeni seri olarak başlıyoruz. Bu sefer gerçekten başlıyoruz. Oyunu arkadaşlar biraz video öncesinde oynadım. Hatta bu oyun benim çocukluğumun oyunu. Ama hiç videosunu çekmedim bildiğiniz gibi. Şimdi ilk defa bir seri çekiyorum, video çekiyorum.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Bu oyunu arkadaşlar tamamlayabildiğimiz yere kadar tamamlayacağız.
Ananı sikeyim.
Neler yapabiliyorsak yapacağız. Şimdilik bir hikaye çekeceğim. Ondan sonra şey çekeriz. Ne derler onun ismine? %100 falan bitirmeyi çekeriz. Burada daha adam konuşuyor işte. Her zamanki belki biliyorsunuzdur bu oyunu. Bazı arkadaşlarımız biliyordur bu oyunu.
Bilenler varsa arkadaşlar yorumlara +1 yazabilir. Yorumlara üşenmezsem açmayı. Muhtemelen üşenirim. Kapalı olur muhtemelen. Ya kapalı olur ya da açık, ikisinden biri bilmiyorum ama açmaya çalışacağım. Yorumları ben kapatmıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız yorumlara yazıyor. Niye yorumları kapat? Ya önceki videolarda yazıyor. Yorumları kapatma falan diyorlar. Yorumları ben kapatmıyorum. YouTube tarafından otomatik kapatılıyor. Eğer videonun böyle şey yani mesela bir küfür, argo veya herhangi bir, mesela ben videolarda bazılarına gerizekalı, aptal falan diyorum ya bazılarına. Ondan dolayı işte videoda onu yani yorumlarını kapatıyor. Videoda küfür veya herhangi bir olay varsa şey, o zaman da videoyu direkt şey yapıyor. 18 yaş artı getiriyor. Ondan yorumları ben kapatmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Orada şu şarkıları kısacağım arkadaşlar. Bu Vice City'nin şarkılarında acayip telif varmış. Ben nasıl girdim lan bu göreve de. Neyse. Geçelim buraya arkadaşlar. Şöyle basalım. Atla. Aferin oğluma. Maybe. <laughs> Direkt motor buldum ben. Çok iyi. Siz de başka bu arada arkadaşlar bu oyunun yüklemesini göstermiştim. Kanalda bulabilirsiniz. GTA Vice City nasıl yüklenir diye videom var. Biraz videolarımın aşağıya giderseniz bulursunuz. Onu söyleyeyim. Şuradan geçelim. See you around. Orada da zaten yani şey olduğu için neyse. Abi ya senin yapacağın işin ben ağaç gibi. Delireceğim ya. Yüreğim ağrıyor iki kere. Neyse şimdi telif falan yemeyelim. Telif yemek istemiyorum arkadaşlar. Ondan şarkı falan. Lan bir dakika bir dakika. Şarkıyı kapatmayı unuttum. Ağzını geri zekalı herif ya. Ya ben şarkıları kapatacağım arkadaşlar. Telif olabilir. Aa, polis de peşimize düştü mü? Tam istediğim gibi. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Düştük motordan. Neyse. Görevimizin ikinci bölümüne geçelim. İkinci bölüme girelim bakalım neymiş. Back Alley Brawley. Bu adam arkadaşlar gerçek hayatta hikayesi var. Bu adam bir avukat ve çocukken psikolojik sorunları olduğu için şey yapıyor. Böyle hareketler davranıyor.
Böyle bir hızlılık bir. Onu böyle bir ya anlatamadım ya. Neyse siz anladınız inşallah. İnşallah anlamışsınız. Bir şey, hiçbiriniz bir şey anlamadı. Şu an öyle hissediyorum ama. Olsun.
Size sigara filan, uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
İyi hareket, bu hareketi bir like'ınızı alırım ha. Bu harekete vermeyin işte. <laughs> Ama o harekete bir like alırım arkadaşlar. Efsane hareket yaptım. Neyse basalım. Çekil lan. Tamam. Arkadaşlar oraya şimdi öküz gibi dalacağım. Evet. Motor 10.000 takla attı. Neyse göreve girelim. Malibu kulübü. Ya burada olaylar dönüyor. <laughs> Neyse. Bir araç bul ve Ocean Drive'deki şefi öldür diyor. Öldürmeyin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu adamı öldürmeye gerek yok arkadaşlar. Normalde burada yumruklayabilirdiniz. Bu adam normalde dövebiliyorsunuz bu adamı. Adamın telefonunu aldık. Neden bilmiyorum. Şuraları geçelim. Bu taraftan dedi. Koşalım. Ondan önce gitmemiz lazım. Herhalde. Arkamızdan geliyor. Oğlum arkamızdan geliyorlar. Kaç lan. Bizim araç bu mu? Ama bizim araç buymuş. Bak okla gösteriyor. Atlayalım aracımıza. Bin lan. Ay kanka bir dur ama ya. Video kaydına bakayım devam ediyor mu? Devam ediyor. Güzel bir şekilde. Ya biliyoruz kanka buraları ama ya. Şuraları bir geçsin arkadaşlar. Ben ondan sonra videoyu devam ettiririm. Burası çok uzun çünkü. Evet arkadaşlar video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu silahçının mantığı yani anlatımlarından geçtik. Bir tane de silahçıdan silah aldım. 90-30 mermili. Adını bilmiyorum. Uzi galiba. Uzi'ye benziyor. Bizim PUBG'deki Uzi'lerden. PUBG'deki Uzi'ye çok benziyor.
He, şey gibi animasyona.
Animasyona girdi oyun. Oha herif. Işınlandı anasını diğer koltuğa. Nasıl oluyorsa neyse. Kankam uç git sen. Sen uç git beni bırak burada. Sen de az çakal değilsin de neyse. Görevi yaptık arkadaşlar. 200 TL verdi. Her görevde böyle verse zengin oluruz. Neyse. Bu amca da O tamam. Onu uçurduk. O gitti. Güzel. Furi huri. Furi. Furi furi herhalde. Manyak bizimki ha. Adamı kapıyı vurdu. Adamı uyandırdı. Çok manyak bizimki. Acayip manyak bir tip. Evet. Evet bu. Oha! Herifin kafasına attı. Gittiğimiz için böyle saçmalıklara gerek yok.
Giorgio sends his regards.
Evet. Şimdi bunu da korkuttuk. Para ne kadar verdi? 400. Çok iyi. Şu mük para verdi. 400 lirayı da buradan aldık arkadaşlar. Yeni görevimize doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, görev sırasına girerken bir tane Tommy gel ay şey telefon geldi. Sony arıyor bizi. Bize parayı veren, 1 milyarı veren ve kaybettirdik. Yani parasını bulmaya çalıştığımız Sony arıyor. Ne diyor? Benim paramı bul yoksa seni affetmem diyor, öldürürüm diyor. Böyle şey. Yani 5 saniye 5 saniye dinlersek öyle de bir anlam kalmaz yani. Bu kolay görev, kolay şey şu. <laughs> Bunların hepsini ezeceksin. <laughs> Millet manyadı evet. Bana bir söyleyin. Çekil lan. Çekil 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 çekil. Bu görev arkadaşlar kamyonetleri patlatıyoruz. Karşı yani bu görevde aynı. Kamyonetleri patlatıyoruz. Bu görevde.
Tamamdır. Şimdi o bombaya ateş etmemiz lazım. Ona değil, ona değil. Ona değil. Evet, böyle. Aferin oğlum. Ona değil, ona değil. Aferin oğlum. Tamam, görev bitti arkadaşlar. Görev bu kadar. Benzinlere ateş ediyorsunuz. Ve görev bu şekilde bitiyor ve 1000 dolar verdi. Çok güzel verdi. Avery'nin görevi açıldı. Ben arkadaşlar şey yapmaya karar verdim. Uzak görevler varsa oralara gideceğim. Kapısına kadar geleceğim ve orada yapacağız görevleri. Video kaydı devam ediyor mu? Ediyor, güzel. Bu da arkadaşlar son görevimiz olsun. Bir dahaki videoda devam edeceğiz serimize kaldığımız yerden. Ana adamı öldüreceğiz. Onu öldürmek için gidiyoruz. Onu git diyor, öldür diyor ama içeriye silah almıyorlar. Onu söylüyor. Ama biz bu görevin taktiğini biliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir aracınızı buraya koyun ve şuranın üstüne atlayın. Silahlar sizde. Gördüğünüz gibi. Bu taktiği deneyin arkadaşlar. Gerçekten yalan değil. Uydurduğum bir şey değil. İşliyor. İçeri, bu arada şunu bir katayım. İçeri arkadaşlar silah almıyorlar golf sahasına. Ama biz bu taktikle, çakal bir taktikle tabii ki de yapıyoruz. Bu son görev arkadaşlar bu arada. Bunu yapıp direkt videoyu bitireceğim. Çünkü bir yere kadar bir zaman şeyi var. Şu adamı öldürelim. Öldü ve görev bitti arkadaşlar. Şu telefona da bakalım. Yaz bu ne biçim telefona bak. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar partisi tanıştığımız Cortez arıyor. Bizim meşhur limanından tanıdığımız. Bu oyunu biliyorsunuz mu ya? Biliyorsanız arkadaşlar yorumlara artı bir yazar mısınız lütfen? Çok mutlu olurum. Şu salaklar. <laughs> Çekilin nasıl? 6 tane kare oluşturmuyor. Beni sıkıştırıyorlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.